Şimdi arkanıza yaslanın ve hayal edin. Yarın sabah uyandığınızda telefonunuzdaki banka uygulaması açılmıyor, A T M'ler çalışmıyor ve televizyon kanalları ülkenizin para biriminin bir gecede yüzde doksan değer kaybettiğini duyuruyorlar. Bu bir film sahnesi değil. Bu son yüz yılda milyonlarca insanın yaşadığı gerçek bir kabus senaryosudur. Her imparatorluk, her devlet kendi parasının güvenli olduğunu söyler. Her hükümet verdiği sözlerin sonsuza kadar geçerli olacağını iddia eder. Ama tarih bize hep aynı şeyi gösteriyor. Hiçbir sistem sonsuza kadar sürmez. Çöküş istisna değil, kaçınılmaz bir sondur. Roma'dan modern dünyaya kadar insanlar bir sabah uyandı ve yıllarca biriktirdikleri her şeyin yok olduğunu gördüler. Maaşlarının anlamı kalmadı. Güvenilir sanılan sistemler bir gecede toz bulutuna döndü. Burada önemli olan sistemlerin çöküp çökmeyeceği değildir. Asıl soru, bu çöküş yaşandığında sen ayakta kalabilecek misin? En büyük yanılgılardan biri ise her şey böyle devam eder sanmaktır. Para kaya gibi sağlam bir temel değildir. Para güvendir, salt bir güven ve o güven bir gecede buhar olabilir. Tarihin acı tarafı bu ama kurtuluş yolu da şu. Her yıkımla birlikte yeniden varoluş ortaya çıkar. Her şey yeniden canlanır. Bu durumu fark eden yoluna devam ederken körü körüne güvenen bedelini öder. Şimdi bu durumda hayatta kalmak ve yolumuza devam etmek için ne yapmalıyız? İlke bir. Gerçek değer taklit edilemez. Örneğin Bizans'ın altın solidusu yüzyıllarca dünyanın en sağlam parasıydı. Tüccarlar tartmadan kabul ederdi. Ardından imparatorlar dayanamadı. Altın paranın değerini gizlice düşürdü. Güven çöktü. Ekonomi can çekişti. Peki kim ayakta kaldı? Gerçek altını olanlar. Devletin dokunamayacağı varlıkları tutanlar. Tarihin bize verdiği birinci ders, hükümetler paranın değerini düşürme cazibesine asla dayanamaz. Gerçek değerse taklit edilemez. Hayatta kalma ilkesi iki. Krizler serveti acımasızca yeniden dağıtır. Sonra kara ölüm, yani Avrupa'nın yaşadığı kara veba günleri geldi. Salgın hastalıklar insan nüfusunu yarıya kadar düşürdü. Ticaret ve hayat durdu. Ama bu durumda da bambaşka bir gerçek ortaya çıktı. Artık en değerli şey altın değildi, insan emeğiydi. Hayatta kalanlar güç kazandı. Likiditesi olanlar sudan ucuz olan toprakları satın aldı ve önlerine çıkan tüm fırsatları değerlendirdi. Aynı şeyi Covid pandemisinde gördük. Devletler çılgınca para bastı, tedarik zincirleri parçalandı.
Bir süre sonra ekonomiler zorlanmaya başladı. Hazırlıklı olanlar kazananlar kulübüne girerken günübirlik yaşayanlar ezildi. Maaşlı çalışanların alım gücü eridi. Şu an her şey pahalı diyorsanız o zaman siz maaşlı bir çalışansınız demektir. Tarihin ikinci hükmü. Krizler serveti her zaman acımasızca yeniden dağıtır. Geldik üçüncü ilkemize. Büyük ihanet. Kurumlara güven. Floransa'nın dev bankaları Bardi ve Peruzzi tek bir kral borcunu ödemedi diye battı. Milyonların mevduatları bir anda silindi. Şehir felç oldu. Bu da bizi üçüncü yanılgıya götürdü. Bu o kadar büyük ki asla batmayacak fikri. Bu da koca bir masaldır. Kurumlar sizi değil, sadece kendi karlarını korur. Onlar sizin güveninize ihanet edebilir. Hayatta kalma ilkesi dört ve beş. İnanç bittiği anda para ölür. Örneğin Amerikan İç Savaşı. Konfederasyon parasının durumu aşikardır. Savaş bittiğinde tamamen çöp yığınına döndü. Askerler çuvalla maaş alıp karşılığında ekmek bile alamadı. Peki kazananlar kimdi? Tabii ki altını, tarlası, yiyeceği olanlar. Tarihin bize verdiği dördüncü hüküm. Kağıt yanar, sadece gerçek, somut değer kalır. Fransa'da devrim yılları. Assignat durmadan basıldı. Sonunda çiftçiler kağıdı kabul etmedi. Bize mal ya da gümüş getirin dediler. Güven bittiği anda para yok oldu. Bu inanç krizinin zirvesini bin dokuz yüz yirminci yıllarda Weimar Cumhuriyeti Almanya'sında gördük. İnsanlar maaşlarını bavullarla alıyor, bir yumurta fiyatı trilyonlara ulaşıyordu. Tarihin hükmü beş. Para aslında sadece kolektif bir inançtır. O inanç bittiğinde para da o anda ölür. Hayatta kalma ilkesi altı, yedi ve sekiz. Finansal tuzağın üç boyutu. bin dokuz yüz doksan yedi Asya krizi. Tayland bahtı çöktü. Domino etkisi Endonezya, Kore ve Malezya'yı vurdu. Dolar borcu olan ülkeler bir gecede nefessiz kaldı. Ölümcül kural altı. Başkasının parasıyla borçlanmak finansal bir idam cezasıdır. Güney Amerika'ya, Arjantin'e bakalım. Hükümet ne zaman doları kontrol edeceğiz dese, halk hemen bunun bir kara borsasını yarattı. İnsanlar pesoya, hükümete güvenmiyor, birikimlerini yastık altında dolar olarak tutuyordu. Ölümcül kural yedi. Para üzerindeki en güçlü kontrol hükümetin değil, halkın kayıp güvenidir. Ve çok uzak değil. Lübnan iki bin on dokuz. Bankalar kapıyı kilitledi, hesaplar donduruldu. Para yüzde doksan eridi. Doktorlar, mühendisler, emekliler bir gecede fakirleşti. Büyük ihanet sekiz. Bankadaki para sizin paranız değildir. Bankaya verdiğiniz bir borçtur ve bir kriz çıktığında size o borcu geri vermek zorunda değillerdir. Peki şimdi ne yapacaksın?
Bu kapsamda tarih gerçek bir kehanet gibi defalarca tekrarlanır. Gerçek değeri elinde tutanlar hayatta kalır. Zaman değişir, araçlar değişir ama kural hep aynıdır. Kriz geldiğinde kağıt çöker, gerçek yükselir. Bu tarihsel döngüden çıkış yolu varlığın üç katmanını anlamakta yatıyor. Katman bir. Devlet kontrolündeki para. Katman iki. Değerli metaller, altın, gümüş, platin ve üretken gayrimenkul. Ve en önemlisi katman üç. İnsan sermayesi. Varlık sadece sahip oldukların değildir. Asıl varlığınız beceri, üretme gücü ve yaptığınız iştir. Ekmek yapan fırıncı, alet tamir eden usta, ticareti devam ettiren tüccar. Bu insanlar krizlerde yok olmaz. Tam tersine değerleri katlanır. Para değer kaybeder, beceri asla. Her kriz bir transferdir. Güvenenlerden şüphe edenlere, kağıttan somuta, pasiften üreticiye. Mesele sistemin çöküp çökmeyeceği değil, çöktüğünde hangi tarafta olacağındır. Şu an yeni bir krize doğru yolculuk yapıyoruz. İşte bu tarihsel döngü içinde yeni bir krizin eşiğindeyiz. Yapay zeka ve robotik teknolojideki gelişmeler insan emeğini doğrudan tehdit ediyor. Artık sadece tehlikeden bahsetmek yetmez. Eyleme geçme kılavuzuna da ihtiyaç var. Bu yolculukta yanınızda olan sadece geçmişi değil, geleceği de analiz eden bir rehbere ihtiyaç var. Sadece sisteme güvenen tarafta mı kalacaksın? Yoksa tarihin bu ölümcül kurallarını ciddiye alan ve bu zorlu döneme hazırlanan kolektif birliktelikle mi hareket edeceksin? Bu bilgiyi sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü tarih tekerrür ettiğinde bana kimse söylemedi deme lüksünüz olmayacak. Sevgiyle kalın.